Bilinçli tüketici ki bilinçli tüketici ne yazık ki burada GeforceNow, yani bilinçli tüketici derken aslında aşırı bilinçsiz bir kitle olan gamerlar fiyat konusunda hele Türkiye'de çok bilinçliler. Bilinçli tüketici o durumda der ki abi ya buradan alacağım Avrupa'dan alırım. Yani Avrupa'dan aldığında da o kadar şey kaybetmiyorsun. Üyelik kaybetmiyorsun. O kadar drop almıyorsun. Ben ilk size yaptığım tanıtım yayınlarında Avrupa'dan bağlanmıştım hatırlarsanız. Aman da zülüflerimiz dökülmemişti yani. Vallahi anlamadım ben. Anlamadım, hoşuma gitmedi. Dedim ki ben bu rotada devam etmem. Sağ olun, var olun dedim. Geçtim. Benim için şey oldu. Üzücü oldu. Yani hakikaten severek övdüğümüz, paylaştığımız. Çünkü bak bir şey söyleyeyim. O ilk çıkışında yaşatılan yanlış karardan sonra içeride bir şeyleri değiştirdiler ve neredeyse 2 sene, 3 sene Covid döneminde millet dünyanın en ucuz GeForce Now'ını kullandı bu ülkede. Dünyanın tümünden daha ucuz GeForce Now kullandık biz 2 sene kadar. Ne kadar böyle negatif algı yapıldıysa da, ne kadar o lansmanda yanlış yapıldıysa da. Ondan sonra onu düzelttiler. Düzeltince de ben zaten dedim ki tamam abi siz hani şey yaptınız. Sizinkisi art niyet değilmiş. Başlangıçta bir hata yapılmış. Düzeltildi o. Şimdi hatasını düzeltene de bir şey diyemezsin. O yüzden yine aynı şeyi söyledim aslında. Hocam dedim bu bir hataysa hadi gelin bunu hep beraber hani düzeltelim. Yok dedim herkesin sınırsız verdiği fiyattan siz sınırlı verecekseniz ben dedim bunu övemem ki. Yani biz Mesut'la program yapıyoruz. Teknoloji haberleri konuşuyoruz. Ben burada yayın açıyorum. Oyun haberleri konuşuyorum. Bütün bu konuya habercilikle yaklaşıyoruz. Konuya düzgün dürüst yaklaşıyoruz dediğim kapsamın dahilinde bende vallahi şey yok. Yurt dışından daha kötü şartlarda hizmet sunulduğu zaman ben bunu övemem yani. Şey olmaz. Yani benim de kredibilitemden götürür. Öyle bir şeyin arkasında duramam ben. Yoksa muhabbet şey değil. Ulan zaten günde 6 saat oyun kime yetmiyor? Böyle böyle savunan da gördüm. Yani doğru, anladın mı? Yani günde 6 saat kime yetmiyor, evet. Ama yani aynı parayı Avrupa sınırsız verirken bizim burada 200 saat sınırlı veriyor. E neden? 3-5 kişi kötüye kullanıyor diye abi. Onun niye ceremesini biz çekelim? Yani ben o yüzden herkese tepkisini göstermesini tavsiye ederim. Doğrusu bu. This is the way. Yani bütün böyle böyle işlerde tüketici üzülmeyecek arkadaşlar. Böyle işlerde marka üzülecek. Yani buna alışmamız lazım artık.
Tüketicinin haklarının korunması lazım böyle işlerde. Ha, şu an biz onlarla tabii düzenli çalıştığımız için yani sponsorluk sürecine de tümüyle son veremediğim için sakin sakin konuşuyorum. Bakarsanız bir hafta iki hafta sonra daha sert bir lügatla konuşuyor da olabilirim. Ama yani şey, etme bulma dünyası yani, öyle söyleyeyim. Ne demiş atalarımız? When you et, you bul demişler. Yani. Oh. Evet, bakırlar geliyor. Şunu research'e koyalım. Hı. Yani bak, daha yıl başında yanlış hatırlamıyorsam 6 aylık kampanya yaptılar. 6 aylık ürünü 500 TL'den falan aldı insanlar. Neredeyse ayda 90 TL'ye GeforceNow sattılar. Biz de diyorduk ki arkadaşlar, konsola PC'ye paranız yetmiyorsa alın. İşte bak, ayda 90 TL veriyorsun. Adam sana 2000'li 1060'lı artık ne gelirse random, biraz oyunun optimizasyonuna göre sistem ateşliyor. Kütür kütür çalıştırın arkadaşlar yani, oynayın oyununuzu falan. Yani ne kadar pozitif bir yerden konuşuyorduk. Ben yani bir şekilde benim sponsorum olan ve iletişimimde kullandığım markalarla pozitif bir yapı dahilinde iletişimde olmak istiyorum. Yani mesela kimisi influencerlarla çalışırken biraz böyle şey ister. Aman işte biz bir hata ettik, influencer bizi savunsun, kurtarsın, algı yaratsın falan. Ben bunu istemiyorum abi. Ben çalıştığım markadan gurur duyabilmek istiyorum. Ona göre de açıkçası çalıştığım markaları seçiyorum. Ha, arada hatalar oluyor mudur? Oluyordur. Ama yaklaşım önemli. Tarz, tavır önemli yani. Bak 86 TL aldım diyen arkadaş var. İşte muhtemelen o bahsettiğim yılbaşı kampanyasından kanka. Çünkü çok pozitif bir yaklaşımla gidiyordu. Bence çok oyuncu dostu gidiyordu. Zaten bizimki gibi bir ülkede oyuncu dostu gitmen lazım. Yani oyuncu dostu olmayan çok. Bizim oyuncu dostuna ihtiyacımız var biraz. Evet, bakırlarımızı topladık.
Yani anlayacağınız GeforceNow Türkiye yanlış bir karar aldı. Millet GeForce Now'dan oldu. Biz de sponsorluktan olduk. Ama yani gururla arkasında duramayacağım bir işin arkasında durmayacağım. Oynadığım oyunlarda max 2080 veriyorlardı bana. Şu an globalde de öyle yaptılar. Maksimum 2080 veriyorlar. 2080 üzeri sistem almak istiyorsan ayda 20 dolarlık. <coughs> Ayda 20 dolarlık ikinci pakete çıkarttılar. 20 dolarlık pakette 3000-4000 veriyorlar. 4K streaming veriyorlar falan filan. Yani onlar da globalde de GeforceNow abonelik işleri değişiyor zaman ilerledikçe. O da normal. Yani adam da hizmetini tanıyor. Yani adam başta sınırsız açtı bir sürü şey globalde de eskisi kadar sınırsız vermiyorlar. Ama hani şu an Avrupa sınırsız verebilirken bizim Türkiye'de muhtemelen çok daha az oyuncu sayısına saat kotası getirmemiz bana yanlış geliyor. Önce zam yaptı, üstüne saat kotası getirdi. Hani onun bir sonu yok. Bir noktada şey demek gerekiyor. Abi hani daha fazla boğazına basmayın milletin. Bu da böyle bir çizgi.